Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a, o recmedilmiş şeytandan. Allah'ın ismiyle Rahmandır Rahim'dir. Evet, Firavun bir diktatördü, zalimdi, hevasını ilah edinmiş, kendisini tek tanrı görmüş birisiydi. Ve tabii ki Allahu Teala onu öyle bir mahvedecekti ki bize bu Kasas suresinde anlatıyor. Musa'yı aldı nehrin kenarından, kendisine düşman olacak ve kederlendirecek birisi olacağını bilmeden. Ve yine burada Allahu Teala kendisinin verdiği sözü mutlaka yerine getireceğini bize söylüyor ve güven bekliyor bizden. Biz Allah'a güvenmeliyiz. Değerli kardeşler. Güvenmek zorundayız. Şimdi kaldığımız yerden inşallah devam edelim. En son on ikinci ayeti bitirmiştik. on üçüncü ayete başlamıştık. Evet, ne olmuştu? Musa'yı sahiplenmişti Firavun hanedanı, Firavun ailesi. Ancak Allahu Teala başka kimseden süt emmemesini sağladı Musa'nın. Ve kız kardeşi araya girerek dedi ki, ben size ona bakacak, ona süt emzirecek birisini bulayım mı dedi. Annesini gösterdi ve böylece Allahu Teala ne demişti annesine Musa'nın? Tasalanma dedi. Onu sana geri döndüreceğim. Hatta onu Resullerden kılacağım dedi. Evet. Ve böylece ciğerindeki acıyı, yangını durdurabildi. Allah'ın planını bozamadı. Evet. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. on üçüncü ayet. Feredetnâhu ila ummihi. Feredetnâ ila ummihi. Onu annesine döndürdük. Bunu okumuştuk bu ayeti. Key tekarra aynuha ve la tehzen. Gözleri aydın olsun ve üzünlenmesin diye. Ve li te'aleme enne. Ve şunu da bilsin diye. Vaadallahi hakka. Allah Teala sözünü tutar. Sözü de gerçektir. Yalan yere Allah söz vermez. Haşa. Velakinne ekferahum la ya'lemun. Ancak insanların çoğu bunu akıl edip de Allah'a güvenmezler. Hep korkularının esiri olurlar ve korkuları, o geçim kaygısı O aç kalma, aç kalacağız, mahvolacağız. Hep dünyaya dünyaya, ahireti unutmak. Ahireti bir kenara atıp da hep dünyaya çalışma. İşte açlık korkusu, geçim korkusu, bunlar aklı esir alıyor. Hemen yılana, denize düşen yılana sarılıyor ya. Bunlar da nefislerini şeytana sarılıyorlar. Ve şeytan da tabii ki insanları parmağında sallandırıyor. Bu korkuları yememiz gerekiyor. Evet. وَلَمَّا بَلَغَ eşuddehu. Ne zaman ki buluğ çağına geldiği zaman وَاسْتَوَى أَتَيْنَاهُ. Buluğ çağına gelip de gücü kuvveti yerindeyken, buluğun zirvesinde ve olgunken, artık buluğun zirvesi ne demektir? Şimdi bir erkek çocuk on iki on üç yaşında buluğ çağına girerse tahmini olarak yirmi beş otuz civarında da buluğun, hadi yirmi iki, yirmi üç, yirmi beş olsun. Buluğun zirvesinde o zaman, işte o zaman ne yaptık? Ateynahu hukmen. Ona hükmü, hükmü verdik. Ve ilmen. Bu ne demektir? Hikmet ve ilim. Hikmet neydi? Olayların nedenlerini kavrayabilme yeteneği. Firavun bir zalimdir. İsrailoğullarını eziyor. Bu yanlış bir şey. Hikmet. Peki bunu Firavun ne yapıyor? Kendisini ilah olarak gördüğü için. Ve kim var Firavun'la beraber? Dünyaya tapan insanlar, makama tapan, menfaat bekleyen insanlar. Hikmet bu. İlim nedir? Nasıl olup da bu Firavun'u mahvedebiliriz, yenebiliriz? İlim bu. İşte Allah Teala Musa'ya hikmeti, olayların nedenini kavramayı ve ilmi ve olayları nasıl çözeceğini öğretti. Nasıl davranacağını. Ve kezalike neczil muhsinin. İşte biz muhsin olanları böyle cezalandırırız. Muhsin kimdi? Ee, ihlaslı, Allah'a yakın olan demektir. Cezalandırmak ne demek? Karşılık vermek. Allah Teala böyle cezalandırıyor. on beşinci ayete geçelim. Ve dehalel medineti. Ne zaman ki o şehire girdiğinde alahin bir, bir zaman bir zaman şehre girdiğinde gafleten min ehliha. Onun halkı dikkat etmemişti diyor. Farkında değildi İsrailoğulları.
Bak, Musa Resul demek ki burada şehre giriyor. Halkı gafletteydi. Gafletteydin derken Musa'nın varlığından gafletteydi. Varlığından, Resul oluşundan gaflet ya da daha e, Firavun'un zulmüne karşı baş kaldırma, yani uyanmak vuku bulmamıştı. İşte böyle bir durumda ne zamanki şehre girdiğinde fevecede fiha, orada bir şey gördü. Ne gördü? Raculeyni. İki adam gördü. Orada iki adam buldu şehirde. Yak, yakteline, öldürürcesine dövüşüyorlardı. Hâzâ min şi'a, şi'atihi ve hâzâ min aduvihi. Bir tanesi onun şiasından. Bak burada şia olumlu tarafından kullanılıyor. Bir olumsuz tarafından kullanılıyor bu şia kelimesi. Bir de olumlu tarafından. Musa'nın şiasından. Yani Musa'nın tarafından. Mezhebinden yani buradaki şianın kelime anlaması, kelime anlamı e, taraftar, Musa'nın halkından, inancından, yani burada daha çok İsrailoğullarından olduğu için Musa'nın kavminden diyelim. Bir tanesi Musa'nın şiasından, kavminden olan, bir tanesi de düşmanlarından olan, yani Firavun'un yanındaki adamlardan. İki kişi dövüşüyorlardı. Kavga ediyorlardı öldürürcesine. Evet. Devam edelim. Kavga ediyorlardı. Fes, festegâthehu ellezî min şi'atihi. Şiasından olan, yanından, kendi soyundan olan, İsrailoğullarından olan o dövüşlerin arasından iki kişi dövüşüyordu ya. Alellezîne min aduvvi. Dedi ki bu düşmanımıza karşı diyor, yardım et bana. Buradan şunu anlıyoruz. Şimdi İsrailoğullarından birisiyle Firavun, e, Firavun taraftarı birisi dövüşüyor. Firavun taraftarı Musa'nın düşmanı. İsrailoğullarından birisi de onun soyundan. Bunlar dövüşüyorlar. Yardım istedi o İsrailoğullarından birisi. Artık Musa'nın varlığından daha habersiz. Gafil.
Yardım istedi. Fevekkezehu. Ve böylece Musa da onun yardımına icabet ederekten ona vurdu. Adama vurdu. Fekaza aleyhi. Ve artık kaza vuku buldu. Ölümü denk geldi. Musa adamı öldürdü. Artık onun vurmasıyla adam öldü. Kale dedi ki hâzâ min ameli şeytan. Bu gerçekten şeytandan olan bir ameldir dedi. İnnehu aduvvun mudillu mübin. Şüphesiz o aduvvu mudillu mübin. Doğru yoldan saptırıcı apaçık bir şeytandır. Değerli kardeşler. Doğru yoldan saptırıcı. Şeytanın kelime anlamı nedir? Bize Kur'an'dan sözlüklere bakmamıza gerek yok. İblis nasıl şeytan oldu? Şeytan şu demektir. Allah'ın varlığını kabul ediyor ama Allah'ın emirlerini kabul etmiyor. Kibir ediyor. Bak kibir, isyan. Şeytan bu demektir. Kibir, isyan ve diğer insanları da diğer bu yola teşvik etmek demektir. Şeytanlık bu. İşte Musa yaptığı hareketin kötü olduğunu anladı ve dedi ki şüphesiz bu yaptığım hareket şeytandandır. Apaçık düşmanım olan, doğru yoldan saptıran şeytandandır. Niye böyle dedi Musa peki? İki kişi dövüşüyor ya şimdi burada. Bakın ne kadar önemli bir konu. İki kişi dövüşüyor. Daha Musa'nın Resullüğü ortaya çıkmadı. Belirlenmedi. Yani herkes daha Musa'nın varlığından haberdar değil. Fırsattan istifade etti. İsrailoğullarından birisi dövüşüyor. Birisi de Firavun, Firavun hanedanından, kabilesinden. Hüküm vermeden nasılsa bu Firavun'un yanındandır. Öldüreyim onu, vurayım ona. Bu da nasılsa İsrailoğullarından, benim soyumdan. Benim yorumum bu. Böyle anladım yani. İsrailoğullarına da yardım edeyim ona. Hüküm vermeden gitti adamı öldürdü. Bu şeytanın fiilidir dedi. Şeytana uydum diyor. Resmen bunu demek istedi. Evet, ondan sonra ne diyor Musa biliyor musunuz?
Şöyle diyor, devam edelim. Kale diyor ki, Rabbi diyor, Allah'ım, efendim, Rabbim, inni şüphesiz ki ben zalemtu nefsi, kendime zulmettim. İçim rahat etmiyor. Fe'firli, artık beni affet. Affet beni. Feğafera lehu. Ondan sonra Allah Teala onu affetti. İnnehu huvel gafurur rahim. O Allah ki o Allah çok gafurdur, çok bağışlayıcıdır, çok merhametlidir. Değerli kardeşler. Rahmetinden asla ümit kesilmemesi gerekendir. Gerekli arındırmayı yaparaktan insanın içsel rahatlamasına sebep verendir. Değerli kardeşler. Ne dedi ondan sonra? Dedi ki, Kale Rabbi, Allah'ım, Rabbim, bima en'amte aleyye, bana bu nimeti verdin ya, bağışlama nimetini. Felen ekune zahiran lil mücrimin, artık günahkarlara kesinlikle yardımcı olmayacağım. Günahkarlara kesinlikle yardımcı olmayacağım. Burada mücrim niye dedi? Demek ki onlar da doğru yolu tam olarak bulmamışlar. Herkes şirk bataklığı içinde. Ya da birbirleriyle dövüşüyorlar, boş işler var diye. Bu konuda da mücrim olabilirler. Evet. Bugün de böylece tamamlayalım inşallah. Önemli olan nokta ne biliyor musunuz? Asla rahmetten ümit kesmeyeceğiz. İmtihandayız. Bizi bağışla ey Rabbimiz. Feğfir lena, zünubena, ente mevlana. Sadakallahu azim.